안녕하세요.
Annyeonghaseyo. Herkese merhabalar.
Herkese merhabalar.
Sedon Couple.
Sedon Couple.
Bugün ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Yılbaşı. Bugün 31'i arkadaşlar. Ve biz böyle yemek hazırlayacağız birlikte. Aynı zamanda benim geçen seneden aldığım yılbaşı çeyizleri vardı. Böyle bugün kullanırız diye.
Evet.
Onları yapıp kullanacağız.
Evet.
Doğan tavuk hazırlıyor.
Evet.
Ben çorba yapıyorum.
Evet.
Bir de milföy hamurum var. Bunlarla çayın yanında bir şeyler yapacağım. Hadi bakalım.
Yap. Hadi bakalım.
Kayınbabam mecbur işe gittiği için farklı bir şehire. Kayınvalidem evde yalnız. Ve ona şimdi ben mum, bir de böyle kek almaya gidiyorum hediye. Onların yılbaşına çok az kaldı. Geri saymam. O yüzden dedim ki gidip alayım. Yani markete gittim arkadaşlar. Markette mum yoktu. Keki aldım. <laughs> Şöyle. Mumu da gittim fırından aldım. Bir de geç kalacağım diye çok korktum. Çünkü çok az dakika vardı. Yani 40 geçe falan daha marketteydim. Fırına gidecektim.
뭐 그래는 말건데 그래.
Hemencecik hızlı hızlı gittim. Allah'a şükür arabalar da yer verdi sağ olsunlar.
우리 과자 먹으면서 영화 볼 건데.
Böyle. Şimdi annesiyle konuşuyor. Bilmiyor annesi.
드라마 보고. 그 요즘에는 6시간 넘어.
<laughs> 근데 지금 2,
2, 1,
어머님.
제로.
0.
어머님, 새해 복 많이 받으세요.
새해 복 많이 받아. 아이, 고마워.
<laughs> We can't see.
와, 역시 최고네. 응? 최고, 최고.
소원 빌어라, 빨리.
<laughs> Evet, ben çorbanın son dokunuşlarını yapıyorum. Biraz pişecek. Doğan da tavukları pişiriyor. Birazdan sofrayı kuracağız. Şimdi milföyle böyle ufak çaplı bir tatlı yapacağım. Bir tane kalıbım kalmış. Bir de yıldızlı vardı. Diğerleri nereye gitti bilmiyorum. Bununla yapacağım. Bir de ben geçen sene böyle şeyler almışım. Bunları da kullanacağız. Çok heyecanlıyım.
Arkadaşlar daha bir sürü saat var ama biz son videomdan değil, bir önceki vlog videomdan hatırlıyorsanız Doğan yılbaşı için bu keki almıştı. Bunlardan pasta yapacağım ben. Bekleyin. Hayır. Ben beceremediğim için Doğan yapacak. Şimdi devraldı benden. Ha.
아니면은 이렇게요. 이렇게, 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 이렇게.
Ne yapıyorsun?
여기 하나. 하나 여기.
할 수 있어?
했어.
잠깐만. 하나 여기?
네. Bir tane oraya. Tamam. Çok fazla tatlıya boğulacağımız bir akşam. Neyse, cheating meal yapıyorum sayalım. Arkadaşlar bu terslikte bir iş var. Böyle çıkmaması <laughs> gerekiyordu. Son YouTube videomuzu izliyoruz.
이거 시즌 1 Don't catch, don't.
뭐 잡으러 왔어? 그럴 리가요. 이 사람은 제 운전기사예요. 애는 어디 있어요? 나더러 키우지.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Happy New Year!
Happy New Year! 사랑해요.
사랑해.